BosphorusCup severek takip ettiğimiz bir trofe dizisi. 21. yılı oluyor galiba bu sene yanlış hatırlamıyorsam. Oldukça uzun zamandır da katılıyoruz. Geçen seneki gibi bu sene de sınıfımızda birinci olursak gayet mutlu olacağız. Tekne aslında klasik anlamdaki tasarımlardan bir tanesi. Yeni anlamdaki tasarımlardan biraz daha uzak ve değişik bir tekne. Sert, yumuşak hava olarak baktığınızda tekne her ikisine de cevap veriyor. Ekibin doğru kullanabilmesi ve başa çıkabilmesi lazım hava şartlarıyla. Biz gezgin sınıfında yarışıyoruz. Ama tekne aslında gezgin sınıfından daha iyi özelliklerde yarışacak donanım ve özelliklere de sahip aslında. Sanırım Boğaz parkuru değişik ve farklı olacak. Her bir Boğaz yarışı kendine ait. Hiçbir Boğaz yarışı birbiriyle aynı değil. Hem de eğlenceli geçecek zor olmasının yanında. Desteklemek ve zevk aldığımız bir şeyi yaşayıp yaşatmak için elimizden geleni yapıyoruz aslında. Yelken aslında aşkı çok uzun zamandır var ama yarış herhalde 10-12 yıldır yaptığım bir şey. Farklı farklı teknelerle, farklı farklı ekiplerle ve arkadaşlarla gerek İstanbul'da, gerek İzmir'de, başka coğrafyalarda yarışıyoruz. Oldukça da kalabalık bir grup var aslında toplandığımız bu işi yaparken. Bu yarışa da İzmir'den arkadaşlarımız misafir olarak geliyorlar. Geçen sene İstanbul'da bir ekiple birincilik kazanmıştık. Bu sene inşallah İzmirli bir ekiple birincilik kazanırız. Daha önce de IRC sınıflarında yarıştık zaten aslında. Ama işte bu pandemiyle beraber duraklama, yavaşlama bizi de etkiledi. Tekrar ısınıyoruz ve eğer seneye şartlar, imkanlar bizim için de uygun olursa yine IRC sınıfında da yarışmak isteriz. Böyle bir planımız var yani. Orası birazcık daha zor IRC sınıfı. Cruiser daha rahat yarıştığınız bir yer diyeyim. Ama IRC sınıfında da bir şeyler yapmak için elimizden geleni yaparız. Yabancı arkadaşlarımız Boğaz coğrafyasını yeni yeni öğrenmeye başlıyorlar gibi geliyor bana. Dolayısıyla hala Türk takımlarının biraz daha avantajlı olduğunu düşünüyorum coğrafyayı biliyor olmaları açısından. Bence yine Türk takımlarından birisi alır bunu. Yanlış olmasın, çok net hatırlayamıyorum ama bu bir Boğaz yarışı vardı. Galiba Bosphorus Cup'lardan bir tanesiydi bu. Birbirine doğru hem kuzeyden güneye hem güneyden kuzeye gelen teknelerin balonla birbirine yaklaştığı bir seyir vardı. Eğlenceli ve değişikti. Boğaz her zaman farklı yarış tatları yaşatıyor bize açıkçası. Özellikle dikkatimi çeken şey şu, BosphorusCup dediğimiz zaman bir marka konuşmaya başlamış vaziyetteyiz. Türk yelkenciliği açısından kıymetli ve değerli bir şey. Bunu taşımak, geliştirmek için elimizden ne geliyorsa yapmamız lazım. Organizatör ve sponsorlara da burada gerçekten çok teşekkür ediyoruz.